Ben aslında ateizm terimini sevmiyorum. Bizim düşüncemizi bir isim vererek dinlerle, diğer dogmatik inanç sistemiyle, mitolojilerle ya da dünya görüşleriyle aynı kefeye koyuyorlar bizi. İnsanların da kafasında ateizmin bir inanç sistemi, ahlak felsefesi, hatta ritüelleri falan olduğu ya da olması gerektiği yönünde ön yargılar oluşuyor. Ateizme olan bu bakış açısı öyle yaygın ki ben bununla sürekli savaşmama rağmen maksadı bizim düşüncemizi ve bakış açımızı anlayıp başkalarına aktarmak olanlara bile bunu anlatmakta güçlük çekiyorum bazen. Ben ısrarla ateizmin bu tarz bir şey olmadığını anlatmaya çalışmama rağmen karşı taraftaki insanlar öbür türlü anlamak istiyorlar sıkça. Halbuki eski Yunan tanrılarından Zeus'a, İskandinav mitolojisinin tanrısı Thor'a, Avustralya'daki aborjinlerin dinlerine vesaire inanmayanlara özel bir isim verilmiyorsa, göksel dinlerin Hristiyanlık, İslam ve Musevilik tanrısına ve inanç sistemine inanmayanlara neden bir isim verilmektedir? Normal olan, temel ya da varsayılan başlangıç durumu bizimkisi değil midir? Ateizmi, teist düşüncenin, göksel dinlerin dünya görüşü, aktif bir reddi değil, Tanrı inancına sahip olmamak olarak görenlerin bakış açısına göre her çocuk ateist doğar. Yetişkinleri toplumun ve kültürün dinini sonradan öğrenir insanlar. Bu yüzden de insanların ezici çoğunluğunu ana babanın doğup yetiştiği kültürün dinini takip eder. Ateistlerin bile pek çoğu benim fikrime göre inançsal ya da entelektüel açıdan ateist olsa da kültürel ve geleneksel olarak yetiştiği toplumun izlerini taşır. Ateizmin ne olduğu ve nerede başlayıp nereye kadar uzandığı gibi konular tam anlaşılmadığı ve özellikle de toplumda bilinmediği için insanların ateizme ve ateistlere karşı büyük önyargıları ve öfkeleri bulunmaktadır. Bunda ateist fikirlerden çekinen, ateizm ve ateistler hakkında karalama kampanyalarında sürekli devam ettiren dinci kesimin çabaları da önemli bir faktördür elbette. Çünkü bizim toplumumuzda ateistlerin sesi çıkmadığından insanlar ateizmi bile ateistlerin rakiplerinden öğrenmektedir. Yani hacı hocalardan, din konusunda bilgili olduğu düşünülen kişilerden vesaire. Tabii ki bu kişilerden öğrenilen bir ateizmin de objektif olması pek mümkün değildir. Zaten bu sebeple çoğu kişinin kafasında karikatürize edilmiş bir ateist imajı vardır. Ya hiçbir ahlaki kaygısı olmayan, rahatça suç işleyebilecek, öbür dünyadaki adalete inanmadığı için kendisine güvenilmeyecek bir toplum düşmanı ya da özenti sebebiyle ateist olduğunu söyleyen, çok kolay argümanlarla alt edilebilecek yüzü sivilceli bir gençtir insanlara göre ateistler.
Kendileri gibi yaşayan, saygın meslekleri olan, yasalara saygılı, ahlaklı, çoluk çocuk yetiştiren vesaire kişilerin ateist olabileceğini hayal bile edemez çoğu kişi. Bunun da sebebi ateizmin bilinmemesi, ateizmden bahsedenlerin ve insanlara ateizmi anlatanların ateistler değil, diğer kesim olmasındandır. Bu yüzden bu kitap ve içeriği önemli. Ateizmin ne olduğu, nasıl anlaşılması gerektiği, ateistlerin nasıl insanlar olduğu, neye inandıkları ya da inanmadıkları, buna neyi dayanarak yaptıkları vesaire açıkça anlatılması ve öğretilmesi gereken konulardır. Kısacası tekrar ateist tabirine dönersek, biz ateistlere isim veriliyor ve göksel dinlere inanmayanlara ayrı bir isim vermek her ne kadar geçerliliği meçhul bir uygulamaysa da ve benim hoşuma gitmese de ben bunu yine de benimsemeye razıyım. Çünkü sonuçta dinlerin inanç sistemleri ve bakış açıları söz konusu olduğunda bunlara modern çağın ve bilimin bakış açısıyla yaklaşanların şüpheleri ve tavırları doğru olup olmamalarından bağımsız olarak toplumun geneline ve çoğunluğuna aykırı kalmaktadır ve toplum haliyle kendi içindeki azınlık veya marjinal gördüğü kesimlere isim vermeye alışık olduğundan ateistlere de isim vermektedir. Sanki bizim bakış açımızda bir tuhaflık varmış veya fazlalık unsurlar taşıyan bizim bakış açımızmış gibi, ama bunun alternatifi nedir? Kendinize ne diyeceksiniz? Günümüzün çağdaş bilimsel verilerine aşina olan entelektüel kesimi hemen hemen her zaman binlerce yıl öncesinden kalma mitolojik inançları reddetmektedir. Dünyanın neresinde olursa olsun. Batı'da da ateizm teriminden rahatsız olan ve kendilerini sadece yaşadıkları toplumun dini inancına olan tavırları çerçevesinde kategorize eden bu terimi sevmeyenler başka terimler peşinde de koşmuşlar ve kendilerini nasıl ifade edip nasıl tanımlayacakları gerektiği konusunda çok kafa yormuşlardır. Özgür düşünceli, kuşkucu, hümanist, teist olmayan vesaire gibi pek çok başka terim üretilmiş ve belli gruplar tarafından yaygın şekilde kullanılmış. Fakat konu Hristiyanlığın inançlarına geldiğinde konuştukları kişilerin gözünde bu insanlar ateist olarak nitelendirilmekten kurtulamamıştır. Ben bu yüzden bu terimden uzak durmuyorum. Uzak durmanın faydası olacağına inanmıyorum. Bu terimin taşıdığı önyargılara ve olumsuz imaja rağmen ben kendime ne dersem diyeyim, göksel dinlerin tanrısının varlığını reddettiğim ve bu dinlerin insan yapısı olduğu söylediğim sürece insanların gözünde bir ateist olacağım. Bu yüzden ben bizi, yani benim gibileri böyle düşündürmeyi iten ve pek çoğu günümüz toplumun çağdaş bireylerinin çoktan ulaşmış olması gereken bilimsel birikimden temel alan düşünceleri olduğu gibi net, dobra dobra, çekinmeden, yumuşatmadan ama aynı zamanda da saygı sınırları çerçevesinde ve insanların inançlarını incitmeden ve kendilerine hakaret de etmeden sunmaya çalışacağım.
Bunu yaparken ateizm teriminden korkup çekinmeyeceğim. Bu terimden uzak durmak yerine terimin taşıdığı ön yargılar ve yanlış anlamalara savaşmaya çalışacağım. Tabii bunu ne kadar yapabileceğim meçhul. Yani bu kitabın toplum üzerindeki etkisi açısından, çünkü zaten kitap okuma alışkanlığı fazla olmayan bir milletiz ve bu kitabı kaç kişinin dinleyeceği şüpheli. Ama en azından kitabı dinleyenlere şaşırtacağımı, kendilerini beklemedikleri düzeyde mantıklı ve bilimsel bilgiler vereceğimi ve bu kitabı dinleyenlerin ne inandıkları dinlerine ne de ateizme artık aynı şekilde bakmayacaklarını düşünüyorum. Ateizm nedir? Ateizm, Tanrı inancının ve bununla bağlantılı teist, göksel dinlerin bakış açısı, inançların reddidir. Ateist, teizmin Tanrı'nın varlığının gösterilmeyeceğini, dolayısıyla tüm dayanıksız iddialar gibi temel ve varsayılan tavır olarak reddedilmesi gerektiğini düşünüyor da olabilir. Böyle bir Tanrı'nın var olmadığının gösterebileceğini düşünüyor da olabilir. Gerekçesi ne olursa olsun, kişi eğer teist Tanrı'nın var olduğu fikrini reddediyorsa ateisttir. Dikkat edilirse burada en önemli ayrıntı Tanrı kavramıdır. İnternetin yaygınlaşmasından sonra sanal ortamda bu konularda çok tartışma yapılmıştır. Gerek Türkçe, gerek yabancı sitelerde yapılan teizm, ateizm tartışmaları sonucunda artık açıkça ortaya çıkmıştır ki her insan Tanrı deyince aynı şeyi anlamamaktadır. Dolayısıyla ateistin konuya yaklaşımı tartışılan Tanrı tanımına bağlı olacaktır. Dikkat edilirse burada reddedilen bu kavramın zihinlerdeki varlığı değildir. Zihinde var olan bir kavramın dış dünyadaki varlığı iddiası reddedilmektedir. Aynen Noel Baba, Anka kuşu, tek boynuzlu at gibi zihinlerde var olan ve tanımlı kavramların dış dünyadaki varlıklarının reddedilmesi gibi. Dikkat edilirse bu red için söz konusu kavramın dış dünyada var olduğuna dair elbette somut bir gösterge olmaması yeterlidir. Bazen elde daha fazla veri olabilir. Söz konusu kavramın sadece varlığına dair yeterli gösterge olmaması değil, var olmayacağına dair göstergeler elde olabilir. Bu kavramın dış dünyada varlığının doğruluğu kesin olarak bilinen bazı doğa yasalarını çiğneyerek olması ya da bu kavramın paradoksal ve mantığa aykırı unsurlar içermesi ve bu yüzden zihin dışında hiçbir şekilde var olmayacak olması gibi. Dikkat edilirse bu durumda, yani elde bu kavramın dış dünyada da var olmayacağına dair veriler bulunduğu durumlarda kavramın varlığı sadece delil yetersizliğinden reddedilmekte, var olmayacağı bir nevi kanıtlanarak reddedilmektedir.
Tanrı konusunda da kavramın tam olarak nasıl tanımlandığına bağlı olarak bu yaklaşımlardan biri veya diğeri kullanılmaktadır. Hatta bir de üçüncü bir durum vardır ki bu yaklaşımda Tanrı denen kavramın sadece dış dünyada var olmadığından değil, zihinde kavram olarak dahi var olmayı başarmadığından bahsedilir. Felsefede bazen ignotizizm denen bu yaklaşıma uyan durumlarda ateistler bunun da Tanrı'nın var olmadığını gösteren bir durumu işaret ettiğini düşünür. Bu Tanrı'nın geçerli bir şekilde tanımlanmadığı veya tanımlanamadığı durumlara karşı düşer. Öyle ki ortaya net bir kavram çıkmamıştır. Neyin varlığı veya yokluğundan bahsedildiği belli değildir. Bu durumda ateist, Tanrı kelimesine karşı düşen bir kavramın dolayısıyla da Tanrı'nın var olmadığını söyleyebilir. Ateizm, Tanrı'nın varlığına ve teist iddialara inanmamak olarak tanımlandığında ortaya bir de Tanrı kavramıyla hiç karşılaşmamış kişilerin ateist kabul edilip edilmeyeceği sorusu çıkar. Bazı ateistlere göre bu kişilerde ateizmin tanımı gereği ateist kabul edilmektedir. Fakat genel eğilim ateizmin aktif bir red olarak anlaşılması gerektiği yönündedir. Yani genel eğilime göre ateist bu konuda düşünüp araştırmış ve aktif bir girişimci sonucu Tanrı iddiasını reddetmiştir. George Smith, Antony Flew, Michael Martin gibi ateizmin tanımında önemli rol oynamış düşünürler tarafından kullanılmış bir sınıflandırma ateizmi negatif ateizm ya da zayıf ateizm ve pozitif ateizm ya da güçlü ateizm olarak ikiye ayırıyor. Negatif ateizm Tanrı'nın var olmasını prensip olarak mümkün görmekle beraber var olduğuna dair hiçbir gerekçe bulunmadığı gerekçesiyle Tanrı'yı reddeder. Pozitif ateizm ise Tanrı'nın var olması mümkün görmez. Bunu Tanrı kavramının geçerli bir şekilde tanımlanmadığı, içinde çelişkiler taşıdığı veya absürt olduğu vesaire gibi gerekçelere dayanarak yapar. Yani negatif ateizmde bir iddia yoktur, sadece bir red vardır. Pozitif ateizmde ise hem bir red hem de bir karşıt iddia vardır. Daha anlaşılır bir dille ifade edilirse negatif ateist, Tanrı kavramına var olduğu kanıtlanmadığı sürece bu iddiayı kabul edemem şeklinde yaklaşır. Pozitif ateistin yaklaşımı ise Tanrı'nın var olması mümkün değildir şeklindedir. İkisi de sonuçta Tanrı kavramını reddetmek noktasında birleştiğinden ateizm tanımlanırken ikisinin ortak noktası olan Tanrı'ya olan inançsızlık kullanılır. Çünkü bu inançsızlığın sebebi ne olursa olsun, ister delil yetersizliği, ister Tanrı kavramının anlamsızlığı veya absürtlüğü, ister başka gerekçe olsun, hepsinin ortak noktası kişide Tanrı inancının var olmamasıdır.
Ateizme dair bu sınıflandırma özellikle bin dokuz yüz doksanlı yıllarda internetin yaygınlaşmasıyla duyulmuş ve yayılmıştır. Fakat günümüzün pek çok etkili ve popüler ateistinin bu sınıflandırmaya rağbet etmediği de göze çarpmaktadır. Bunun sebebi muhtemelen bu sınıflandırmanın çoğu kişinin Tanrı'dan aynı şeyi anladığı kabulü altında yapılmış bir sınıflandırma olması, halbuki tartışılan Tanrı kavramına göre ateistin tavrının pozitif ve negatif ateizm arasında değişebilecek olmasıdır. Ateist, var olmadığını gösterebilecek bir tanrı kavramını tartışırken ki teizmin tipik tanrı kavramı genellikle bu kategoriye girecek şekilde tanımlanır, pozitif ateist tavır takınabilecekken üzerinde düşünülerek geliştirilmiş, daha felsefe ve aslında teizmin tipik tanrısını daha az andıran fakat günümüzde kendilerine yine de sıkça rastlanan daha sofistike bazı tanrı tanımları için negatif ateist tavır takınılabilir. Dolayısıyla tartışılan tanrı kavramına göre değişebilecek ve mutlak bir sınıflandırma olmayacağı artık açık hale gelmiş bu ayrıma günümüzün yeni ateistlerinin gitgide daha az rağbet göstermesi normaldir. Bir de ateizmden farklı olarak inançsızlığın başka türleri kabul edilebilecek agnostizm, deizm ve panteizm denen düşünceler vardır. Agnostizm, Tanrı'nın ne var olduğuna ne de yok olduğuna inanmak için yeterince kanıt olmadığını, dolayısıyla da bu konuda bir karar veremeyeceğini söyler. Fakat agnostizmin teist agnostizm ve ateist agnostizm olarak ikiye ayrılabileceğini söyleyen uzmanlar da vardır. Bu uzmanlara göre teist agnostikler Tanrı'ya inanmak için yeterince kanıt olmadığını kabul etmekle beraber yine de Tanrı'ya inanmayı tercih ederken ateist agnostikler Tanrı'ya inanmamayı seçer. Bu şekliyle ateist agnostizm zayıf ateizm haline dönüşmektedir. Deizm evrenin bir yaratıcısı olduğunu kabul etmekle beraber dinlerin ilahi olduğunu kabul etmez. Deizmin bakış açısına göre Tanrı başlangıçta evreni yaratmış ve sonra işleyişine karışmamıştır. Dinler ilahi değil insan yapısıdır. Panteizm. Bir de panteizm denen bir düşünce vardır ki içinde Tanrı adı verilen bir kavram içermekle beraber daha çok din dışı bir bakış açısı olduğu söylenebilir. Panteizme göre Tanrı evrenin tümü, bütünüdür. Var olan her şey Tanrı'nın bir parçasıdır. Bu düşünce Tanrı'yı doğaüstü bir metafizik kavram olmaktan çıkarıp doğanın içine sokarak dinlerdeki tipik kişi Tanrı anlayışından uzaklaşmaktadır.